Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yüce Onos Selena'yı işinden kovdu arkadaşlar. Ben de onun yerine ben varım. Yani sana benim arkadaşlar. <laughs> Ve şimdi iyilikler iyilikleri yapacağım arkadaşlar. Artık sihirim de var arkadaşlar. Hadi gelin bakalım Hades bir işler çeviriyor muymuş? Ben de onu yeniden haline getireceğim arkadaşlar. Hay şimdi şöyle yapıp gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu çiçeği yeniden yok edeceğim. Ben yok ettim çiçeği.
Onu çektim ya.
Şimdi de herkese sihirle yardım edeceğim. Hades orada birilerine. Evet arkadaşlar, tuhaf peteği. Şimdi de çiçeği yeniden yerine koymam lazım. Çünkü sadece sihirim olmasını gösterdim sadece arkadaşlar. Hadi gelin çiçeği yeniden oraya götüreceğim. Yapamıyorum hadi. Ne yapıyorsun? Çünkü eğer benim buraya gelirse çok kötü olur. Şimdi gideyim. Ben de birazcık burada oturacağım. Çok yoruldum arkadaşlar. Şimdi biraz da yeniden kötülükleri yıldızlara çevireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi evime gideceğim. Artık çok yoruldum. Ütopya'ya gideceğim. Hadi sihirli Ütopya'ya gidiyorum.